on beş Nisan itibariyle av sezonu sonlandı. Gırgır ve trol balıkçılığı tüm ülkemizde bitmi, bitti. Şu anda e, tezgahlarda balıkçılık ürünleri olarak, su ürünleri olarak yetiştirme ve kültür balıkları var ağırlıklı olarak. Bir de e, yurt dışından gelen dondurulmuş balıklar mevcut oluyor. E, genellikle kültür balıkları bildiğiniz üzere çupra, levrek, alabalık, somon. Bunlar tezgahlarda yerlerini almaya başladı. Tezgahlardaki o e, rengarenk görüntüler siyah beyaz gibi oldu. Her geçen sene bir önceki seneyi aratıyor. Mevsim şartlarından dolayı balığın tabii azalması da yaşandı. Ee, önceki yıllara göre düşünecek olursak bu sene e, yağış az miktarda oldu. Tabii yağışın olması, havanın sıcaklığı, bunlar balığın üremesi, çoğalmasını etkileyen faktörler. Bu sene gene küçük balıklar talep fazla gördü. Ee, tabii fiyatı da uygun küçük balıkların. E, fiyatı uygun olunca da talep fazla görülüyor. Yani büyük balıklarda büyüdüğünden dolayı fiyatlar da biraz ona göre büyüyor tabii. E, vatandaşın talebi diğer e, protein kaynaklarına göre balığa olan ilgisi tabii ki fazla. Bugün e, et fiyatları, tavuk fiyatları, yumurta olsun başka diğer e, protein kaynaklarına göre balığın fiyatları çok daha makul durumda şu anda. E, diliyoruz ki iyi bir e, dinlenme sezonu diyelim balıklar için. Üreme sezonu güzel olur. Ama e, kuraklık da tabii bizimle baş göstermekte. Şimdi e, fiyatlar değişiyor. Ne, nasıl değişiyor? O, ulaşım, nakliye, e, bunlar her şeyi etkiliyor. E, asgari ücret tabii yükseliyor. Diğer ücretler yükseliyor. Onlarla beraber tabii artış oluyor. Hamsi sezon bittiğinden dolayı e, kış mevsiminden e, paketlediğimiz ürünler var. E, onların fiyatları makul durumda. yüzden yüz liradan başlayıp üç yüz dört yüz liraya kadar çıkan balık grupları var.
Bitti bitti. Vallahi bitti.
En kötü yeri.